Abi çok eğlendik bu akşam. Gerçekten var ya, gülmekten amına koyayım. Rol yapamadık ya. <clears throat> Büşra gerçekten altımıza sıçırttı bizi amına koyayım. Amconu sikeceğim şimdi ben. Görürsün.
Oğlum sakin ol yine. Hastanede adam amına koyayım. Yanlış bir şey yapma, sikerler bizi bak.
Hastanede mi?
He, olmadı aşağıya çekelim. Hiç sen şey de yapma amına koyayım. Ben de aldım gamayı yanıma, takar geçeriz amına. La sakin ol la sakin ol tamam amına koyayım ya.
<laughs>
Sakin ol sakin baba. Sıkıntı yok. Adam kaslıymış, yavşıyormuş Mimi'ye.
Tamam tamam. Bakalım şimdi yavşayabilecek mi?
Sen baba bak sakin ol. O silahı beline koy bak. Elinde görmeyeyim onu. Amına koyayım.
Al.
<laughs> Ananı sikeyim adama bak. Adam izbandut ki baba.
Ağlayın omzumda buyurun.
Ananı sikeyim, bu adam bizim anamızı siker lan.
Baba sakin ol.
Kimsin lan sen?
Selamlar.
Amına koyduğumun adamı. Karımın uzak dur lan karımdan. Sikerim senin anam.
Nasıl yani, karınız mı? İlişkisi olmadığını söylemişti.
Onunla böyle konuşamazsın.
Kim lan bu? Mimi kimdir bu adam?
Beni teselli etmeye çalışıyor.
Kollara bak. Ne yeri kolların var senin.
Beni beğendi. Benimle görüşmek istiyormuş. Seni hiç ilgilendirmez bu durum.
Öyle mi?
Bana da öyle geliyor.
Beni hiçbir zaman sevmedin.
Bakın beyefendi, sizi esefle kınıyorum.
O bana çok güzel olduğumu söyledi.
Kes sesini kadın. Kes sesini.
Eyvah.
Konuşma daha fazla.
Hanımefendiyle düzgün konuşun beyefendi.
Bana bak lan, çam yarması.
Bana nasıl davranıyor?
Yoksa hiçbir ücret ödemeden burnunuzu ameliyat ettirebilirsiniz.
Bana bak bana, çam yarması.
Dinliyorum sizi, buyurun.
Seni burada var ya, gugar yaparım, anladın mı? Ortadan ikiye yararım
Yukarı ne ya?
Anlayamadım.
seni.
Bana öyle kaslı kollarını, memelerini oynatma.
Lan yere bas.
Senin burada aklını alırım ha. Yolarım lan senin saçlarını. Yarma yol.
Karşıda beni bulursun, arkadaşımdan uzak dur. Bana yaptıklarını unutmadım. Yıllarca beni oyaladın. Çocuk istedim, yapmadın. Onları unutmadım.
Çekil kenara.
<gasps>
Benden daha fazla konuşma.
Temas etme kadınla.
Sen kimsin lan benim nikahlı karım hakkında konuşuyorsun lan?
Onları at- açtık. Onunla beraber Miami'de bir beach club'da takılacağız artık.
Evet.
Karınla vedalaş. Sevmediğin kadın artık benim.
Lan ne oluyor?
Senin amını sıçarım lan. Duydun mu beni? Amını sıçarım sıçarım lan seni.
Neresi var sen?
Duydun mu beni? Oğlum o benim karım lan.
Lan ne oluyor?
Sen kiminle muhatap olduğunun farkında mısın?
Aa! Aa! Tamam.
Hı.
La oğlum indir la ellerini.
Senin güvendiğin o erkekliğin elinden alırım tek fırkta.
Oğlum indir la ellerini.
Tamam reis bırak ya.
Altan bir şey.
Hadi. <laughs>
Zaten beni sevmiyordun. Neyi zorluyorsun? Ayrıca Jade diye bir kadınla ilgilendiğini de öğrendim.
Zaten onunla bu kadını mutlu edemezsin. O ne amına koyayım öyle.
Eyvah eyvah.
Abi ne diyor Yaşar?
Jade'le konuşmalarını ve onunla ilgilendiğini öğrendim. Beni aldatmaya utanmadın mı alçak?
Baba ikiye bir dalalım onu.
Bana bak.
Dalalım onu ikiye bir.
Mimi yanıma gel çabuk.
Aha.
Bana bunu nasıl yaparsın?
Aa! Aa!
Beni aldattın.
Ah! Ağzına sıçtım karısı.
Seni asla affetmeyeceğim. Asla.
Adam yerlere yıkıldı.
Bana bunu nasıl yapar?
Gel hayatım.
Yaşar vuralım onu.
Gel boş ver. Ağla oğlum.
İkiye bir vuralım onu.
Ama yumruklayalım onu.
Ha.
Amına koyduğum karısı dişimi
Ne olur o
Haydi.
kırdı ya.
pozisyonu tekrar al.
Çağır onu, çağır onu. Teki beyefendi bir konuşacağız de.
Gel hayatım ağla.
Lan yarmacı ol. Dişimi kırdın Mimi. Ağzına sıçtım ben karısı yani. Ah. Gel bakalım buraya bir yarmacı ol. Gel gel. Adamlığını göreceğim ben senin. Gel.
Benim için kavga etmenize gerek yok. Artık tercihimi yaptım.
Sen kimsin lan? Ha? Amcık.
Adama amcuk deme.
Baby D ben. Sen kimsin asıl amcık ağzı?
Benim adım Yaşar Gama. Ben adamın amına korum lan.
Anlamadım.
Amına koyduğumun oğlu seni. Adam adam.
Yaşar.
Amına koyduğumun adamı seni. Ağzına sıçtı.
Bin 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 haydi haydi haydi. Anahtar.
Aa, inanamıyorum.
Üstünde mi? Nerede bunun anahtarı amına?
Çık lan çık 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 çık. Kalk kalk.
Ananı s-
Şimdi senin ananı avradını sikeceğim. Senin yüzünden oldu bunların hepsi.
Yaşar.
Çık lan git ağzına sıçtı bu karı seni.
Geliyorum hayatım.
Lan in arabadan ağzına sıçtı bu karısı.
Özür dilerim.
Ağzına sıçtı. Başımıza neler açtın sen ya.
Çocuğu.
Bak gördün mü? Benim adım Yaşar Gama. Korum adamın çıktı ama. İn bakayım aşağı. İn lan aşağı bokçanın karısı. İn.
Bilmiyorum. Sana söyleyeceklerim var.
İneceksin aşağı. İn lan aşağıya. İn.
Beni iyi dinle. Jade'le aranda geçenlerin hepsini öğrendim. Bana yaptıklarını, arkamdan çevirdiğim bütün işleri biliyorum. Artık senin bir karın yok. Lanet olsun.
Pes sesini ağzına sıçtığımın karısı seni. Lan şu ara benim telefonumu ararsan senin ağzına sıçarım.
Yaşar sür sikecekler bizi. Sür sikerim şimdi ilişkinin ızdırabını sür ya.
Bana koyduğumun karısı.
Siktiler belamızı ya.
Oğlum benim benim de tabanca var ya. Amına koyayım. Rezil olduk ya. Rezil etti beni bu karı. Amına koyduğumun mimis seni. Dünya bela açtı başıma.